Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben iyiyim vallahi. Türkiye hazırlığı yapıyoruz. Türkiye'ye gideceğiz. Az kaldı. Çocuklar daha uyanmamışlar. Ben de kalktım, bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Onu da bir bahçeyi size göstereyim dedim. <laughs> Her şey yolundadır umarım. Ben de işte ne yapalım? Hazırlık falan yapıyoruz. Türkiye hazırlığı bitmiyor zaten. Gidene kadar bitmez o. Yapacak bir şey yoktur inşallah. Ama Türkiye'de de şimdi yangınlar var. Biz de İzmir'e ilk gideceğiz. Ay ne bileyim, Allah yardımcıları olsun. O kadar can, o kadar ağaç, hepsi yandı gitti. Hiç yani bilmiyorum. Bazen insan elinde oluyor, bazen olmuyor ama çok üzücü bir şey. Umarım bir an önce o yangınlar da durur. Her yıl bu dönemde hiçbir yer bırakmıyor. Yakıyorlar, yakıyorlar. Yine de doğa şeydir, yeniden canlanıyor yani. Evet, bahçemizin son hali. Bayağı bir tamamladık. Birkaç gün yağmur yağdı, izin vermedi. Gece de bir rüzgar, nasıl fırtına resmen. Tevfik bu kadarını yaptı. Böyle buraya kadar taş yaptı. Buraya çiçek dikilecek. Burada daha çimenlenecek. İşte toprağı kaldırmaya çalışıyor buradan. Öyle. Bostanımı sana size göstereyim dedim. Şöyle bir tane, iki tane domates kaldı zaten şeyden. Buraya ekmişiz. İsmim Asmam, asmamın yaprakları için diktim zaten. Şöyle bir çiçek açacak fasulyelerim. Fasulyelerim çiçek açsın, o 9. ayda falan anca ürün veriyor. Ben gelinceye kadar o havaların da iyi gitmesine bağlı gerçi de. Burada da birkaç tane fasulyem var. Bir tane biber. Maydanozlarım. Maydanoz biter herhalde. Gitmeden böyle salata yapılacak duruma gelecek. Bunları da böyle tohuma bıraktık tereyi. Tohumu olsun. Süpürge gibi yapacağım. Bir şey ekmedik bu yıl. Öyle soğan falan hiçbir şey yapmadım bu düzenli. Umarım başka bir zaman yaparım. Geldikten sonra bile ekilebilir aslında. Rüzgar nasıl? Hava güzel ama rüzgar uçuruyor. Evet arkadaşlar. Neredeyse yazı yarıladık. Biz yenikten domates diktik. <laughs> Şöyle göstereyim. <laughs> Saçım. Bildiğiniz gibi önce diktiklerimiz olmadı. Kesti attı, iki tanesi orada olup olmayacağı belli değil. Eşim de böyle büyümüşlerini gitmiş almış. Bu şey bahçe malzemesi satan yerlerde. Bakalım olacak mı? Biz gelene kadar bunlar olursa domatesler çok iyi olur.
Ama böyle şeyde bu üstünü kestikten sonra biber kaç yerden böyle filizlendi. Umarım olur. Filiz attı ama daha çiçek bir şey yok. Tomur yok. Maydanozlar. Ama maydanozu bir kere biçersem gitmeden bir salatalık var. Salata yapılacak kadar. Bunu biçersem bence olur. Devamı gelebilir. Bunlar da toplanıp süpürge olacak. Tohum olacak. Burası da çimen olacak Tevfik. Hı?
Evet.
Bayağı iyi oldu. Bu yıl toparlanır. Sabah yürüyüşü yapıyoruz. Bostana gidelim. Yine de gitmedik. E bak bunların gülleri gibi diksen ya kenara işte. Böyle bir gül lazım bizim kapıya. Hava bulutlu. Haftaya güzel oluyormuş hava. Birkaç tane çilek topladık. Çilekler birkaç tane kalmışlar. Artık zamanı bittiği için yoklar. Kabaklar oluyor. Bir tane kabak çiçek açmış. Ha, bu kabakları burada başka yerden getirip buraya dikmişler. Ama oluyorlar bak, içinde kabak var. Bunlar çünkü burada yoktular. Yeni bir şey.
Doğru hatırlıyor musun?
He. Ha, oradakiler tamam, ben hatırlıyorum varlar ama bunlar yeni sanki. Bilmiyorum ki. Üstlerinde de var. Oldu olacak sanki.
Domates salatalığı hazır alıp getirtikten sonra güzel acaba?
Pancar topladık, çekmeyi de unuttum. <laughs> Geri dönüyoruz. Pancarlar olmuştu. Pancar biraz topladım. Biraz Boran için birazcık daha börek yapmayı düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar. İskoçya'da ev temizliyorum <laughs> diye diyeyim size ama bir eve geldim. Bir arkadaşım gidiyordu bu eve. Tatile gittiği için onun yerine dedim temizle, ben geleceğim. Hadi. Bir kere önce eskiden bir kere daha gelmiştim. Ama ev yıkılıyor. Toz, toprak, 3-5 kişilik bir aile yaşıyor burada. Oğlanlar var. Çok fazla malzeme doldurup temizlik de sıfır. Size birazcık göstereyim de sırasında size göstereyim nasıl oldu diye.
Yukarıları yaptım bu arada. Şimdi salonla mutfağı yapacağım. Şöyle göstereyim hemen hızlıca. Fotoğraflar çekmek istemiyorum. Şömineler de varmış. Şöyle bir kitaplıkları var. İşte şöyle bir masa var. Bunu orta masa olarak mı kullanıyorlar? Ne yerler, halı, flex. Bunu ayakkabıyla düşünün buraya giriyorlar. Yemek masaları. Şöyle küçük bir cornerları var. Yemek masası böyle. Şöyle bir süpürgeyle temizlenmem bekleniyor. Süpürge de yani milattan önce kalmış gibi bir şey. Yine de iyi alıyor, temizliyor Allah'tan. İşte böyle bir de dekorasyon yapmışlar. Ay canım benim. Çok <laughs> şey oldukları için. Neyse böyle. Burası giriş. Şöyle eşyalar yığılı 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 her şey. Böyle ya mutfak, banyo, şey, öbür taraflar yukarılar hiç göstermedim size. Temizledim bir orayı. Şöyle bunlar tatile gitmişler galiba. Şöyle bir şey var. Mutfakları. Burası güneş odasıymış. Bahçeye açılan bir mutfak. Biraz camı açtım ferahlayayım diye. Cam ölüyorum. Mutfak biraz toparlanacak işte böyle. Çiçekler ortada kalacak. Şurayı gördüğünüz gibi göçüyor. Hangi birini toparlayacaksam. Şimdi ben başlayayım biraz yapayım. Sonra size çekeyim nasıl yaptım diye. Yani şeyim olmadığı için kamerayı bir yere indirebileceğim bir yer olmadığı için mecbur kendim sonradan çekeceğim. Yani yaparken çekemeyeceğim galiba. Temizliği yaparken çekemeyeceğim çünkü kamerayı bir yere indiremeyeceğim. Şöyle göstereyim. Sonra da toparlamaya çalışayım buraları. İşte bunların şeyi de, kültürü de ayakkabıyla içeri giriyorlar. Evet arkadaşlar, bitirdim temizliği. Elimden ancak bu kadar geliyor. Yani bir yerleri süpürdüm. Buraları toparlamaya çalıştım, tozları falan. Bitmiyor, olmuyor çünkü eşya çok çok kirli, çok tozlu. Ayakkabıyla da içeri girdikleri için ancak bu kadar belli oldu. Yapabileceğim bu kadar. Ne yapabilirim ki ne artık? Şöyle düşünün, evde bir de ağaç besliyorlar. 5 kişilik aile, 2 yatak odası, küçücük ev. Ha derseniz niye bu hanımefendiler temizlemiyor? Bunun temizlik parasını bile annesi veriyor. Annesinin verdi. Ben de geldi söyledi işte bir onlar tatile çıktılar. Bir gelip toparlar mısın? Gelip toparladım. Yapabileceğim bu kadar. Yukarılarda size göstermek istemiyorum çünkü <laughs> daha kötüydü. Odalar, banyo daha kötüydü. Şöyle toparlamaya çalıştım. Elimden geleni yaptım. Bunlar için yapabileceğim bir şey yok. Çünkü yerleri yok. Buraya atıyorlarmış. Sadece böyle kaldırıyorum. Altını süpürüyorum. Yeter indiriyorum. Bazı şeyleri kımıldatamıyorum. Toplayamıyorum. Bir yerden bir yere çekiyorum sadece. Mesela işte şu eşyayı masanın üstüne o tarafa çektim, orayı sildim. Bu tarafa çektim, burayı masayı sildim. Yapacağım bu kadar. Bir şeyi kaldırıp yer değiştirtemiyorum. Çünkü kaybolursa ben sorumluyum.
Mesela burada da Legoları var. Onlar kaybolmasın diye oraya aynı şekilde indirdim. Hiç ellemedim. Televizyon falan. Hani oğlan çocuklar olduğu için erkeklere ait çok şey var yani top, mop. Ay Allah'ım. Çok futbol oynuyorlar bence bunlar. Neyse bitirdim. Türkiye'den önce galiba son temizlik şeyiydi videomda. Yani temizliğe gelmiştim. Bir kere çekim size göstereyim nasıl kirli oluyor. Bu ev boş olduğu için çektim. Normalde evlerde oluyorlar. Yani birileri olduğu için çekim yapamıyorsun. Yapamam yani yasak. Aslında bunu da yasak, izin almadan çekiyorum da ayıp oldu. <laughs> İnşallah sorun olmaz. İşte böyle. Bugün burada kimse olmadığı için çektim. <laughs> Ne iş yapıyorsunuz İskoçya'da derseniz işte böyle evleri de temizliyoruz yani. Temizliğe giden çok benim gibi.
Happy birthday to you.
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray! Yay!
Happy birthday, Ekin.
Pek alışılagelmedik bir güneşli ve güzel havalarda. Yine İskoçya. Biz de yolculuk hazırlığı yapıyoruz büyük bir hızla. Şöyle bir yandan da bir şeyler yıkıyorum falan. Şöyle küçük bir halı vardı buraya kulübeye seriyorum. Şimdi onu yıkayayım da kışın toparlayınca sereyim. Temizleyince gidin gelince temiz olsun. Ay. Evet arkadaşlar. Şöyle yeni domateslerimizi göstermiş miydim? Olurlarsa benden daha uzun bir domates sistemi iş yaptık. Herhalde olacaklar. Solma yok. Her biri bir yere yaptık. Hiçbir şey olmuyor ki. Ne ekersek olmuyor. Bostan da değişik bir bostan. Tarla gibi. Soğan ektik. Küçük soğanlar. Sincap gelmiş böyle çıkarıp atmış dışarıya. Şimdi yeniden gömeceğim. Umarım olur. Böyle birazcık soğan ektik de gelene kadar olurlar. O da çıkarıp çıkarıp atmış. Böyle şeyler yapıyor. Benim fasulye de çiçek açmaya başladı. Belki gelene kadar meyve olur. Buralar da böyle iyi oldu vallahi, temiz. Taş oldu, iyi oldu. Ay Türkiye gibi burada şimdi sabah kalktım burayı yıkadım balkonu falan <laughs> iyi oldu. Kahvaltıya da çocuklar gelmeden hemen yumurtalı patates yaptım. Çayım hazır. Şöyle açmalarım vardı. Şeyde satılıyorlar Türk usulü dondurucularda. Güzel görünüyor. Onları çıkarttım çocuklara. Kahvaltı bir şeyler hazırladım. Zaten son zamanlardır olduğu kadar yapıyorum. Yeşilim de var. Daha ne olsun Allah. Buna çok bin şükür.
Umarım bu sefer olur.
Hı. Çamurlu olunca bulaşmaz belki.
Sıkıntısı nedir onu söküp atıyor. Orada şey ne ektiysek buraya barındırmadı. Onları bir sula hele. Biz gelene kadar belki yetişir. Yırılmalar da boyumuz kadar oldu. Evet, ben şimdi bugün biraz koşturmam var. Valizleri toparlayacağım tam. Oldu. Başka bir videomdan görüşmek üzere. Umarım Türkiye'de çekim yapmaya çalışacağım. Umarım çekimlerim güzel olur da <laughs> atarım. <laughs> Bazen oluyor ki şey yapamıyorum ama atmaya çalışacağım Instagram'dan falan. Zamanım oldukça. Biliyorsunuz düğüne gidiyorum. <laughs> Düğünkünü de atayım artık. Oldu, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz başka videomda. İzlediğiniz için teşekkür ederim.